Padok Kulüp'ün yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Zeynep'le birlikte Britanya Grand Prix'sinin ardından öne çıkan başlıkları sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Ve tabii çok önemli başlıklar var.
Evet.
Ee, yürekleri ağza getiren bir kaza var. Ee, Sainz'dan artık beklediğimizi aldık mı?
Maalesef.
<laughs> Geç mi bir beklediğimizi aldığımız bir zafer? Bunu biraz tartışalım. Böyle başlık başlık gidelim bu programda.
Gidelim. Ama güzel giriş yapalım. Bir Sainz'ın zaferiyle gidelim.
Değil mi?
Ee, geçtiğimiz haftalarda o kadar yüklenip konuştuktan sonra gerçekten işe yaradı, ben duyduğunu düşünüyorum artık. Güzel enerji <laughs> göndermiş olmalıyız ki.
Biz
Güzel bir start oldu aslında. Pole bir olarak başladı Formula bir kariyerindeki yüz elli yarıştan sonra. Ee, tabii yarış başladığında talihsiz bir kaza oldu ki orada aslında Verstappen'e vermişti e, liderliği.
Hı hı.
Ama artık o süreçte doğru yönetim ve hazırlanış, belki o bir farkındalık sağladı de, diyebiliriz aslında. O bir saatlik gecikme bir şekilde e, Sainz'ın toparlanmasına yardımcı oldu.
Sainz'a mı yaradı?
E, gerçekten de güzel bir yarış oldu bence. Sezonun en iyi yarışı olduğunu düşünüyorum ben.
Özellikle son turlarda.
Son turlar da harikaydı gerçekten.
Of, ne çekişmeler oldu yani. Kimle kimin arasında bir ara Mick'le Verstappen çekişiyordu.
Evet.
Bir ara Latifi bir şeyler yapmaya çalışıyordu orada.
Evet.
Ki
Yani tüm sıralarda, hani sadece baştaki ilk beş altı pilotta değil, orta sıralar, arka sıralar gerçek anlamda karıştı.
Evet.
E, pit stoplar bunda da hani aynı zamanda e, sebep oldu.
Hı hı.
Ben çok keyif aldım izlerken. Yani nereyi takip edeceğimi şaşırdım aslında.
Evet.
Hani hem takımlar bazında hem pilotlar bazında.
E, aradan sonra gerçekten güzel bir yarış oldu. Tabii araya gelene kadar neler yaşadık, neler düşündük onu ayrı bir şekilde konuşacağız.
Evet.
Ama Sainz Formula bir kariyerinin artık her bölümde konuştuğumuz gibi biz her bölümde Sainz'e fark ettik ki çok uzun <laughs> bölüm ayırıyoruz. Yani çok uzun dakikalar ayırıyoruz. Yok Sainz'ın duygusal durumu, yok <laughs> Sainz neden böyle, neden bekleneni veremiyor. Çok iyi bir araçta, çok iyi bir takımda artık adam ne yaptı, ne etti gerçekten de.
Evet.
E, geçtiğimiz yarışlarda bu arada gerçekten de gözdağını veriyordu bunu.
Hakkını verdi.
Yani.
Gözdağını veriyordu ama gerçekten bir tamamlayıcı bir noktaya ihtiyacı vardı Sainz'ın.
Hı hı.
Onu da artık Britanya Grand Prix'sinde elde ettiğini düşünüyorum. Yani ben bu noktadan sonra biraz daha ihtiyacı olan ivmeyi kazanıp daha farklı bir performans sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten sporcuların o noktada bir kırılma anları oluyor. Kırılma yarışları, o özgüvenin gelişi.
Hı hı.
Hani gerçekten şimdi onun için İngiltere gerçekten çok farklı bir yeri olacaktır eminim ki. Yani yüz elli yarıştan sonrasında hem mücadele anlamında hem de sonucundaki podyumda aldığı yer anlamında hem de Hamilton'dan da ben daha fazla bir atak beklerdim açıkçası ki o da güzel bir yarış çıkarmasına rağmen hani podyumdaki ilk sırayı almayı başaran Sainz oldu.
Hı hı. Evet.
E, onun adına ben çok mutlu oldum.
Hı hı.
Evet.
Ee, tabii bu e, güzel mücadelenin arka tarafında aslında e, o bir saatlik e, bize zaman dilimini veren korkunç bir kaza var.
Hı hı. Değil mi?
Leclerc'i nasıl buldun? Ben burada ben sana birazcık sorayım. Sadece her zaman Red Bull olmaz.
<laughs>
Okey, Sainz konusunda hemfikiriz.
Biraz.
Güzel bir performans sergiledi. Bir kırılma anı yaşadı ama bu Leclerc'in gel giti.
E şimdi Leclerc'in sanıyorum ki beş yarışta podyum göremedi.
Evet.
Son beş yarışta. Yani Ferrari için takım olarak ben biraz da işin içine girmek istiyorum. Şimdi takım olarak Sainz'dan beklenen belli. Leclerc'den beklenen belli.
Hı hı.
Leclerc'in tamamlayamadığı yerde Sainz tamamlıyor. Şaşırtıcı bir şekilde Leclerc geride kalıyor. Mesela Ferrari bir pilottan verim alabiliyor. İki pilotundan aynı anda verim alamıyor. Mesela Red Bull bunu çok iyi yapıyor. Hani Verstappen genelde işte pole'den başlıyorsa Perez illa ki onu takip eden bir durumda oluyor. Ya Perez öndeyse Verstappen onu takip eden bir durumda oluyor ama Ferrari için bu böyle değil. O da takım anlamında işlerin kötü giden bir şeyler olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı. Doğru.
Bilmiyorum, katılıyor musun?
Yo, doğru, katılıyorum. Yani sezon başlangıcında bu kadar bir uçurum yoktu aslında ilk başladıklarında ama zamanla dediğin gibi biraz daha uç farklar aralarında olmaya başladı.
Evet. Hmm.
Yani Sainz'ın dışarıda kaldığı, Leclerc'in dışarıda kaldığı yarışlarda çok tek başına yani takım olarak mücadele edememe durumları oldu.
Evet.
Ee, belki bu Britanya Grand Prix'sinde ikisine de yarar belki de. Sainz'ın biraz toparlanması Leclerc'e de ayrı bir moral olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten şanssızlıklar <laughs> peşini bırakmıyor üzücü derecede. Ee, ben Avusturya, Avusturya e, Grand Prix'sini o anlamda iple çekiyorum. Yani sadece Red Bull olarak değil ama e, Britanya Grand Prix'si kadar keyifli geçeceğine inanıyorum yani.
Ne ben de. Ferrari. <laughs> Evet. Bu arada şunu sormak istiyorum tabii Sainz ve Ferrari'yi kapatmadan önce. Sainz'dan beklenilen performans geç mi geldi sence? Daha doğrusu geldi mi? Devamı gelir mi?
Devamı gelir ama gelmeli de. Yani Ferrari koltuğunda biraz geç oldu bence de.
Geç mi peki? Oldu sence bu?
Zaten geçtiğimiz programlarda da hep diyorduk yani gerçekten nerede kırılacak bir kırılma anı olabilmeli, daha agresif e, bitirişler yapabilmeli yani.
Evet.
Giriş gelişme tamam bir yere kadar taşıyabiliyor ama sonuç anlamında bağlayabilmek adına biraz daha agresif olabilmeli e, diye hep konuşuyorduk zaten.
Hı hı.
E, bu yarışta onu gördük. Çok da keyifli oldu. Tabii Verstappen'in yaşadığı şanssızlığın da belki bunda birazcık yani e, kazada araçtan gelen bir parça dolayısıyla bir sıkıntı yaşadı ama e, en, en nihayetinde sonuca baktığımız zaman şu an artık biraz daha işin renginin değişeceği, biraz daha renkli yarışlar izleyebileceğimizi düşünüyorum.
Evet evet.
Yani ne Red Bull dominesi altında, ne Mercedes dominesi altında, ne de Ferrari'nin. O yüzden birazcık üst grubun karışması bu anlamda güzel, keyifli olacak kesinlikle.
Güzel oldu değil mi? Tabii ben yarış izlediğimde şimdi E, pazar günü. Bir yandan işte Hamilton çıkıyor, bir yandan Sainz çıkıyor, bir yandan Verstappen bir geride kalıyor, bir yandan Perez son sıralardan gelmiş adam ikinciliği almış. Hani kimi izlediğimizi bilemedim bir an. Nereyi takip edelim, ne yapalım? Bir yandan haber bekliyoruz, kazada ne oldu?
Ben de öyle.
Belli bir süre haber alamadık, işte hiçbir şey gösterilmedi uzunca bir süre, bir saat boyunca bekledik falan.
Uzunca bir süre.
Cidden bu anlamda tabii kazayı bunu dışında bırakıyorum. Bu anlamda üst sıralardaki karışıklık bizim hoşumuza gidiyor. Biz kaostan besleniyoruz herhalde.
Kesinlikle öyle. <laughs> Ama yarışta birazcık bu olmalı yani.
<laughs>
Çok tek düze istikrarlı gittiğinde de tamam bu şekilde yarışı bitirdik deyip sadece turları biraz öldürmek de keyifsiz kalıyor yani, kabul edelim.
Evet.
Ee, o yüzden ben izlediğim yarıştan çok ve çok memnunum.
<laughs> Peki Leclerc'in üst üste beşinci yarışta da puan, ay podyum alamamasına, podyum görememesine nasıl bakıyorsun?
Evet. Yani tabii ki çok moral bozucu onun için e, bu durumda.
Hmm.
E, bu ilk yarışı da değil bu tarz şanssızlığı yaşadı ama gerçekten Hamilton'ın ve Perez'in hamlelerine e, çok da çekişmeli oldu bu arada. Yarış esnasında çok e, yer değiştirdiler o anlamda.
Evet evet. Hı hı.
E, çok sağlam bir savaş vardı.
Sainz de bu arada gerçekten e, iyi bir savunma yapmadı mı?
Evet.
<laughs>
Yani diyorum yani izlerken ben de senin gibi hani sürekli hop oturup hop kalkıp sürekli bir çığlık attığım modun <laughs> moddaydım o geçişler esnasında.
Değil mi?
Çünkü sürprizli oldu. Yani o kadar e, sağlam e, savunma yapacağını, o kadar agresif savunma yapacağını ben de düşünmüyordum.
Hı hı. Hı. Bu arada e, hani biz konuşuyoruz Leclerc tabii işte her yarışta tabii ne rengini belli ediyor. Aslında yarış öncesi Leclerc rengini belli etmiyor. O an polde alıyor ama yarışta tam tersi <laughs> oluyor.
Evet.
Sonra yarış esnasında çok iyi giderken bir anda yavaşladığını izledik kaç kere. Yani teknik arızalar vesaire vesaire.
Evet.
Ama bir şekilde toparlanıp geri gelmesini biliyor. Ve açıklama da yaptı bununla ilgili. Bir şekilde toparlanıp geri geliyorum ama aynı senaryoyu her yarışta yaşıyorum.
Defalarca.
Ama toparlandığı doğru.
Evet.
Yani bu konuda hemfikirizdir. Hemfikirizdir ikimiz de.
Kesinlikle. Biraz Sainz'la yer değiştirmiş gibi zaten duygu durumları. Bana biraz öyle hissettiriyor şu anda.
<laughs>
Hani Leclerc'in sahip olduğu ruh durumu şu an tamamen Sainz'e geçti. Sainz'ın o hani kıramadığı o nokta biraz Leclerc'e geçmiş gibi.
Biraz sanki Hamilton Russell durumuna mı sürükleniyor?
Ee, sanki evet takımlarda da hakikaten çok güzel örnek verdin aslında.
Değil mi?
Yani takımlar arasında da <laughs> gerçekten e, böyle bir takım arkadaşlar arasında durum var.
Cidden.
Aslında baktığında Perez'le Verstappen için de bu yarış öyle diyebiliriz.
Bence sezon başından beri bu Perez ve Verstappen için öyle ama tabii bunu kimse dillendirmiyor.
Evet.
Verstappen'i şimdi geçen senenin şampiyonunu bu şekilde indirgemeyin falan tabii ki de seviyoruz ama Perez'in de yani ne oldu belli.
<laughs> Hemen alalım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi.
Hemen, hemen burada topu atıyorum sana.
<laughs> Günün sürücüsü seçilmiş <laughs> bir insan.
<laughs>
O zaman Ferrari'yi bitirip bir Red Bull'da konuşalım. Daha sonra istiyorsan bir kazaya. Çünkü onun görüntüleri var.
Evet. Ve onu kesinlikle o gerçekten e, oraya geçmeden aslında gene bir güzel bir finish alalım. E, podyumda e, çekilen babaların fotoğrafını lütfen es geçmeyelim.
Aa.
E, Hamilton'ın ve Perez'in babasının çok güzel iki bir fotoğrafı var.
Perez.
<laughs> Yani bence podyumda gördüğüm pilotları bir kenara bırakıyorum.
Ben, e,
Ben o fotoğrafa odaklanmak istiyorum. Hani Red Bull'a da geçelim, bence o fotoğrafı konuşalım.
tabii işin içinde böyle şeyler de var gerçekten.
<laughs> Biraz.
Tabii biz ünlüleri görüyoruz, işte yarış izlemeye geliyorlar falan ama bunlar bize eğlence katmıyor aslında.
Evet, güzel tarafı.
Böyle fotoğraflar <laughs> bizim için daha eğlenceli oluyor.
Evet. Onları görüşüm görmeye de artık alıştık yani.
Değil mi?
Arka tarafta biraz da Brad Pitt'i, e, bu yarışta da kim vardı?
<laughs>
Tom Cruise vardı yanılmıyorsam <laughs> arkada.
Evet. Hani düşün, konuşmuyoruz bile artık yani.
E tabii ama asıl fotoğraf bence oydu yani.
Bizim için. Bence de.
Perez'in babası için de zaten çok güzel caps'ler hazırlanmıştı ya, baktık seninle program öncesinde. <laughs> Hani Perez kaybettiğinde, Perez kazandığında, Perez podyuma çıktığında babasının her türlü ruh halini yansıtan emojilerle çok güzel şeyler yapmışlar gerçekten.
Evet. Evet, gerçekten güzel paylaşımlar vardı bu.
Keyifli anlar var yani yarış haricinde de çok güzel anlar yakalandı bu yarışta.
Evet. Gerçekten hep söylüyoruz. Her programımızda söylüyoruz. Formula bir asla Formula bir değil. Geçen haftalarda konuştuğumuz beslenme konusu mesela ya da bir önceki haftalarda konuştuğumuz sağlık konusu ki buraya da değineceğiz sağlık konusunda.
Evet.
Ama yani gerçekten hepsi bir arada giden şeyler.
Evet.
O zaman biraz Red Bull diyelim. Daha doğrusu Perez diyelim çünkü e, bir geriden gelip ikinci sıraya alan yine de ne olursa olsun podyum gören bir Perez.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun bu adam podyum garanti.
Evet.
Hani bu, bu şekilde yani.
Ve ikinci pilotlar sıralamasında da ikinci olarak yüz kırk yedi puanla devam ediyor.
Evet, pilotlar sıralamasını da bir istiyorsan hatırlatalım.
Ee, Verstappen.
Değişiklik yok.
<laughs> Evet.
Sadece puan olarak değişiklik var.
Puanlar da var. Verstappen, Perez, Leclerc, Sainz, Russell, Hamilton, Norris, Bottas, Ocon ve Alonso olarak ilk onda yine sıralamamız devam ediyor. Ee, keza zaten takımlar tarafında da aslında o noktada e, bir değişiklik yok.
Hı hı.
Yine Red Bull ilk sırada çekiyor.
Hı hı.
Tabii sezon başından beri gösterdiği her iki pilotun da performansında e, gördüğümüz üzere Ferrari ve Mercedes de e, aradaki altmış bir puan farkla onları takip ediyor.
Hı. Takip ediyor. Zaten bir değişiklik yok. Sadece puan sağladı. Tabii bu yarış o zaman hani düşünüldüğünde yine Perez'e yaramış oluyor. Tabii ki de Sainz'la Leclerc'in arasında da bu arada puan farkı erimiş durumda.
Evet.
Yani Sainz içten içe <laughs> puan farkını eritti. Tıpkı Perez'in yaptığı gibi farkındaysan. İşte bu yüzden diyorum Russell gibi, Perez gibi, Sainz gibi aslında ikinci adam dediğimiz zaman Formula bir şu anda domine eden adamlar bence.
Katılır mısın?
Kesinlikle öyle. Yani biraz sona bırakmıştık ama e, Avusturya Grand Prix'sine o anlamda bu yarış güzel zemin hazırladı diye düşünüyorum ben.
<laughs> Üçü. O. Hı hı. Biz ikinci adamcı olarak <laughs> ikimiz de öyle bir şey oldu çünkü.
<laughs> İkimiz.
Değil mi?
Ama evet, bunların da artık gelmesi gerekiyordu ama çok e, arada iki pilot e, takım arkadaşlar arasında da uçurum olmadığı zaman iş zaten çok daha keyifli bir hale geliyor.
Hem takım içi hem takımlar arası yarışa dönüyor bu sefer.
Tabii ki. Her türlü win-win aslında baktığın zaman.
Doğru. Evet. Şimdi Perez konusunda ben şöyle düşünüyorum. Bu adam yoktan var etmeyi biliyor. Gerçekten.
Evet.
Hem takım anlamında, çünkü takıma da puan kazandırıyor bir yerden. Kötü giden bir Verstappen var tabii, tekniksel konulardan oralara gireriz.
Hı hı.
Çok erken bir pit yapıyor. Pit sonrasında yarışa sondan devam ediyor ve sonrasında dördüncü sıraya kadar geliyor ve sonrasında da podyum görüyor ikinci olarak.
Evet.
Yani zaten günün sürücüsü seçildi. Bu adam evet yani
Hak etti de performansıyla. Yo, hakkını vermek lazım. Perez'in gerçekten e, çok iyi giden istikrarlı bir çizgisi var o anlamda.
hı.
Hani o inkar edilecek bir seviye tabii ki de değil. Dediğin gibi e, biraz daha zaten Formula'nın hani e, Formula bir pilotlar arasında şey diyorlar ya, onu biraz daha hani gariban bu sağlam geliyor hakikaten <laughs> güçlü geliyor diye o, o yorumlar tabii.
Dur onu sesli söyler misin? <laughs>
<laughs> Bu çok kullanılıyor ama yani bunu ben arkadaşlarımdan da tüm Formula bir izleyenlerden de işte hani biraz kökenleri sebebiyle hani yaşadığı geçmiş ve süreçler sebebiyle Perez'in zor şartlardan gelmiş olduğu için onu ayrı bir kahraman olarak görüyorlar.
Evet.
Hani yarıştaki performansları da bu arada gerçekten son sıralardan e, podyumu zorlayan, rahatlıkla zorlayan e, güçlü pilotlardan bir tanesi.
Kesinlikle. Ki geçtiğimiz hafta Heh. Evet. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk beslenme konusunda. İşte soru cevap challenge'ımızdan. Perez'in Meksika'dan Almanya'ya taşınma hikayesi, oradaki restoranda büyüme hikayesi falan, bunlara hep değinmiştik.
Evet. Evet.
Belki de insanların Perez'e yavaş yavaş ısınma sebebi bu olabilir mi?
Tabii ki.
Yani çünkü biz özellikle Türk insanı çok <laughs> yani duygusal olduğu için kendine yakın mı görüyor?
Evet, hikayeyi seviyoruz biz.
Evet, hikaye ya da dediğin gibi.
Hikaye ve zor şartlardan yükselen sporculara, pilotlara yani genel olarak sadece F birde değil daha farklı bir bağımız oluyor.
Değil mi? Tabii.
Yani bak ne çekmiş, neler yaşamış, gelmiş.
<laughs>
Birazcık biz o tarafa daha kayıyoruz doğruya doğru.
Evet.
Bu arada bu, bu şekilde yetişen hakikaten çok futbolcu savaştan kaçıp ülkesinden gelen, soğuk savaştan gelen çok fazla böyle sporcu var.
Var. Hı. Hı hı.
Ama şimdi bak günümüze döndüğümüzde e, Mick Schumacher nasıl bir konumda insanların gözünde? Yani çoğunluğunun tabii ki, yani şimdi herkes o şekilde şeyde bırakmayalım ama yani şimdi hem babasının ismi hem yetiştiriliş, hani geliş tarzı insanlara çok şey gelmiyor.
Tabii.
Yani sıcak mı gelmiyor diyeyim ya da evet dokunmuyor yani o zaten götürüyor.
Bir dokunmuyor şuramıza. <laughs> O zaten o yoldaydı, anladınız mı?
O yoldaydı zaten şeklinde.
<laughs> Yani evet.
O yüzden evet biz biraz daha hikaye seviyoruz, arıyoruz.
Evet, hikaye seviyoruz. Tabii Verstappen'e geçiyoruz biraz. Red Bull dedik, Perez dedik. Perez'in işte bu arada Hamilton'da bir kapışmaları vardı.
Bir tur.
Harika.
Geçen seneyi hatırladım ya. O kadar duy- böyle tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Geçen senenin yarışları aklıma geldi. Son yarışları.
Evet.
Ve özlemişim. Ben o ikilinin kapışmasını çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Senin var mı özellikle böyle ikisinin keşke kapışsa da böyle hep onları izlesek dediğin?
Ya Verstappen'le Hamilton'ı tabii ki sayarım. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Verstappen Hamilton.
Ama tabii hani bahsettiğimiz hani e, Red Bull, Mercedes ve Ferrari pilotlarının e, o ilk o içinden ya hepsinin kapışması aynı keyfi bana verir şu anda.
İçinde. Hmm.
Hani Sainz'ın biraz daha bu yarıştaki performansını da göz önünde alarak konuşuyorum.
Hı hı.
Hani Sainz'ın savunması Perez'e örnek veriyorum. Hani Leclerc'in Hamilton'a kafa tutuşu, yani o kapışmalar o birebir de inanılmaz keyif veriyor.
Hı. Ya bilmiyorum, bana Perez'le Hamilton hep geçen seneyi hatırlattığı için çok ayrı bir...
Evet.
Ya bir de tecrübe tecrübeye göre gibi böyle yaşları falan yakın ya. Belki o yüzden mi bilmiyorum ama sanki şöyle bir his uyandırıyordu. Hamilton'ın hakkından Perez gelebiliyor sadece gibi bir his oldu. Hatta öyle bir cümle kurmuştum geçen sene izlediğim bir yarışta, <laughs> hatırlamıyorum hangisiydi. Öyle bir cümle kurmuştum yani. İkisinin kapışmasından ayrı zevk alıyorum.
Hı hı.
Niye bilmiyorum.
Bolca izleyeceğiz bence bu noktadan sonra.
Evet. Hamilton da bu anlamda iyi.
Hamilton da geliyorum dedi bu yarışta çünkü.
Evet.
O da iyi bir, başarılı bir yarış çıkardı.
Hı hı.
Perez zaten Verstappen'le oradaydı. Şimdi Mercedes'in de toparlanmasıyla birlikte
Hamilton yeni gelmedi, geri geldi.
geri geldi.
<laughs> Yeni gelmedi, geri geldi.
Geri geldi canım, geri geldi.
Zeynep. Evet.
Yeniden gelmesiyle diyelim biz.
<laughs>
Yeniden geri geldi.
Evet. Verstappen için kötü bir hafta. Tabii e, kazaya da geçeceğiz buradan. Çünkü e, Verstappen bir anda yavaşladı ve lastiğinin patladığını düşünüp denge kaybı yaşadığını orada söyledi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle feedbacklerde bulundu ama orada aslında lastiğinin patlamadığını ve yarış, ay, kaza sonrası e, karbon parçalarından birinin den dolayı bu sorunu yaşadığını söyledi.
Doğru. Hı hı. Evet.
Ve bu çok üzücü onun için. Çünkü kazadan doğrudan etkilenmiş oldu kendisi.
Tabii ki. Aynen öyle.
Yani dediğimiz gibi evet, kaza çok büyük bir şey. Orada bizim de yüreklerimiz ağzımıza geldi ama. Yani hatta açıklamalarında diyor ki lastik patlamış gibi hissettim. Çünkü aniden tüm dengem kayboldu. Çok fazla kayıyordum ve araç sallanmaya başladı dedi.
Orada mecburi çünkü gerçekten çok büyük bir kaza atlatıldı ve bütün e, tabii ki pilotları da bu çok ciddi bir şekilde etkiledi.
Evet.
En ufak bir şeyde e, ya orada Verstappen'in yaptığı zaten doğruydu bence de.
Hı hı. Hı hı.
Pite geçmesi.
Evet. Şimdi ben buraya notlar almışım tabii. Ee, Tsunoda ile Gasly'nin on birinci turda çarpışmaları ve bu kazadan dolayı da piste saçılan bir ön kanat parçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu parça dediğim bu. E, tabanının sol bölgesine çarptı ve o bölgedeki her şeyi parçaladı diyor açıklamasında da yani. Hani böyle bir kazadan.
Çok ciddi.
<clears throat> Hatta o parçayla bir fotoğrafı var. Buraya koyarız. Gülüyor. <laughs> Çok komik yani.
Tabii yarış bittikten <laughs> sonra artık bu <laughs> öyle pozlar verilebiliyor ama tabii yarış esnasında hepimizin e, yüreğini ağzına getiriyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Hatta istersen ufak ufak da e, geçelim. Yani ben e, en son üç sene öncesinde gerçekten e, ölümlü yanılmıyorsam Formula ikideki kazadan aynen bahsetmiştik.
Evet, geçelim ya. Formula ikidekinden bahsediyorsun.
E, biraz arka alanlarda kaldığı için yarış başladığında ben de çok ilk başta net göremedim. E, ta ki hani kim aynen öyle onları görmedik.
Kim olduğunu bile belli bir süre göremedik.
Uzunca bir sürede zaten e, getirmediler yayına. Çünkü böyle durumlarda F I A ölümlü kaza olup olmadığını öncelikle öğrendiği için hani o zamana kadar tekrar tekrar kazayı e, zaten göstermiyorlar.
Hmm.
Nitekim Sainz'ın da açıklaması vardı bununla ilgili, konuşmuştuk seninle bilerek izlemediğine dair.
Hmm. Bilerek bakmadım demişti.
E, ben zaten tekrar yayınladıklarında e, dedim ki kesin kötü bir şey duyacağız. Yani çünkü çok çok kötü.
Çok yakın, evet, çok yakın tribün çekimleri de var bu arada.
Evet, izledim.
Onlar çok kötü yani.
Ben orada hatta daha bugün arkadaşımla paylaştık o videoyu.
Hı hı.
Ben orada herhalde direkt şahit olup çekmiş olsaydım pat diye olduğum yere bayılabilirdim yani. Çünkü o kadar süre ters bir şekilde sürüklenip bir de tam türbünlerin arka tarafına düşecek kadar sert bir kaza.
Hı hı.
Gerçekten e, inanılmaz. İnşallah tabii ki tekrar böyle bir şey yaşanmaz. E, ama F I A'nın getirmiş olduğu o Halo sistemi.
Hı hı. Tabii bu bunu konuşmamız gerekiyor artık. Çünkü Halo sistemi sayesinde Formula ikide de bir kaza yaşandı çünkü pazar günü.
Evet.
Birkaç can kurtuldu iki bin on sekizden beri gerçekten.
Kesinlikle. Evet.
E, çünkü ters döndüğü halini görüyoruz ya, gerçekten o sistemin nasıl koruduğunu gözler görüyor yani.
Evet.
Çıplak gözle bakıldığında görülüyor.
O şaseye sabitlenen üç ayak hani çok basit bir şekilde görünse de aslında pilotun ters döndüğüne dair zaten fotoğraflarda da var.
Hmm.
Ee, kesinlikle bir e, temas oluşturmuyor baş kısmında.
Evet.
Yoksa aksi takdirde çok büyük, tabii ki çok büyük sıkıntılar.
Çok farklı. Tabii biz geçen haftalarda Formula bir ve sağlık konusunu ayrı bir parantez açarak konuşmuştuk. Yani bunu ayrı bir konu olarak ele almıştık. Tabii bu Halo sistemini atladık. Tabii atladığımız aslında çok sistem var bununla ilgili. Hani sağlık konularıyla ilgili. Tabii biz direkt hani geçen hafta mesela beslenmeye değindik falan, böyle konulara değindik ama bu Halo sistemine çok ayrı değinilmesi gerekiyor, gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, biraz da aracın teknik taraflarını ele alırken aslında e, almak daha sağlıklı olur.
Evet.
Biz daha çünkü pilotların zihinsel ve fiziksel sağlık durumları olarak gitmiştik ama e, araçlar, araçlar için de ayrıca program yaparız demiştik zaten.
Aynen öyle. Hı hı.
Bunu da en azından onun içine dahil edebiliriz.
Evet. iki bin on sekizde devreye giriyor. Formula bir, Formula iki, Formula E bile bu işin içinde yani.
Hı hı. Evet, bütün serilerde şu anda zaten aktif olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet. Grosjean'ın da Bahreyn'de yaptığı, hani yaşadığı kazadan sonra Halo sisteminden kaynaklı bir hani Şey de galiba öyleydi.
Hı hı.
Verstappen Hamilton kazası geçen sene İtalya Grand Prix'sinde.
Hı hı. Aracın üstünden geçti değil mi?
Evet, o sistem yine devrede olduğu için yine şu anda kötü bir şey konuşuyor değiliz.
Evet.
Evet, o an bekliyorduk ne oldu ne bitti. Ki beklerken gördüğümüz tek şey aslında Russell'ın araçtan inip koşması.
Nasıl koştu canavliyle gerçekten. <laughs> Yarış esnasında böyle bir şey gördükleri anda direkt zaten e, pitte arkadaşlarıyla konuşup zaten hani iyi mi durumu nasıl?
Hı hı.
Bütün pilotlar tüm takımlardan zaten bunu çokça yakından takip ediyorlar.
Evet.
Hepsinin başına gelebilecek şeyler tabii ki formalar bu noktada önemsiz kalıyor.
Hı hı.
Ha, neyse ki iki bin on sekizden beri gerçekten F I A'nın e, almış olduğu önlemler.
Hı hı. Biz de eleştiriyoruz F I A'yı bu arada ara ara ama. <laughs> Evet, evet.
Ama bu noktada değil, evet. Bu sağlık noktasına değil, araca gelen sistemler konusunda değil.
Evet, tabii Formula ikideki kaza Dennis Hauger tarafından Roy Nissany'ye sekerek çarpması sonucu olan bir kaza. Burada da her iki pilot çakıl havuzuna savruluyor ama tabii yine Halo sistemi sayesinde iki can kurtuluyor yani.
Evet.
Bu sistemin ne kadar önemli olduğu apaçık belli.
Kesinlikle öyle. Neyse ki bu e, yarışı e, tatsız bitirmedik.
Evet.
Bu yarışları diyelim hatta Formula ikideki de kazayı da katarak. O yüzden başarılı bir hafta oldu diyebiliriz.
Hı. Hı hı. Bu arada geçen hafta biz, geçen hafta değil pardon, ondan önceki hafta hiçbir tahminimizin tutmadığını da ekleye <laughs> ekleyelim.
<laughs> Evet, Leclerc.
Çünkü Sainz'ın ben açıkçası hiç beklemiyordum Sainz'dan.
Sainz sürpriz oldu gerçekten. Hani Hamilton'ın ucundan. Sen Perez'le demiştin o ya galiba.
Evet. Evet evet.
Perez'le Hamilton tarafında.
Ben hani zafer elde edecek pilottan bahsediyorum.
Yok, Sainz gelmedi.
Asla gelmedi.
Gelmedi. Hepimize <laughs> sürpriz oldu. Avusturya Grand Prix'si için peki ne düşünüyorsun?
Beklemiyorduk. Avusturya için tabii ben
Sürpriz devam eder mi yoksa biraz daha beklenen <laughs> yoksa beklenen olur mu?
yok. <laughs> Şey bu kadardı. <laughs> Bence beklenen Red Bull üstünlüğü gelecek yani. Ben öyle hissediyorum. Verstappen, Perez ve e, Leclerc diyorum bu sefer.
Hı hı.
Bilmiyorum, sen ne dersin tahminlerini bir alsak?
Ben de Red Bull'un e, bunu <laughs> kullanacağını düşünüyorum. Güçlü bir şekilde tabii ki. Avusturya'da olduğu için.
O zaman podyumu
E, podyumda ben de Verstappen, Perez ama araya Leclerc ya da Hamilton'ı alabileceğini düşünüyorum.
Leclerc ya da Hamilton
Sainz'ı da dört ya da beş olarak. Hatta dördüncü sıraya Sainz, evet.
bandında. Parantez açmadığımız bir konu Alonso. Son yarışta gördük.
Evet.
Bu yarışta beşinci bitirdi ama dördüncü de bitirebilirdim dedi. Ne düşünüyorsun son zamanlarda gösterdiği performansla ilgili Alonso?
Evet. Evet, tekrardan bir e, o Hamilton'la olan açıklaması, çekişmesi sonrasında bir e, ivmeye çıktı gerçekten.
Değil mi? Evet, bir de
Alonso taraftarlarının da seslerini çokça duydum ben de zaten bu yarışı <laughs> izlerken. Biraz daha Ferrari'den uzaklaşarak Red Bull'da.
Hı Zaten güncellemelerle birlikte aslında Alonso'nun o çıkışı yapacağı bekleniyordu ama yani Alonso olduğu için işin içinde bir duruyoruz yani.
Hı hı.
<laughs> Neler gelecek, neler olacak.
E, o- <laughs> Tabii ki ama Nisan'dan sonraki yarışlarda biraz daha, pardon Mayıs'tan sonraki yarışlarda zaten biraz daha e, araçlardaki o deneme süreçleri tamamlanıp biraz daha pilotlar istedikleri performansa çıkmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, neden Alonso'yu da arada biraz ortalığı karıştırırken görmeyelim.
Ki görüyoruz Alonso'yu mesela neden beşinci bitirdik, dördüncü bitirirdik diye mesela hala bu enerji var üzerinde. Yani evet.
Yani geri dönüşü zaten boş olmayacaktı Alonso'nun tabii ki.
Tıpkı Hamilton gibi. <laughs> Hamilton tabii bunlar geri dönüş değil tabii ki yani.
Tabii.
Hangi pilotlardan bahsediyoruz bir durup düşünelim ama.
Tabii Hamilton için değil ama hani Alonso'nun tekrar bir hani ikinci turu yaptığını düşünürsek tamamen ona bağlı.
Hı hı. Peki bu haftayı da bitirdik.
Evet, bu haftayı da bitirdik.
Evet.
Bakalım Avusturya Grand Prix'sinde neler konuşacağız.
Bakalım Avusturya'da evet neler konuşacağız. Ee, umalım ki tekrar böyle kazaları yaşamayalım, izlemeyelim. Gerçekten ben o görüntülerden sonra hani bir süre sonra artık baş, başlasa bir şey ifade etmeyecek, başlamasa bir şey ifade etmeyecek yarış o hale geldi duygusal olarak yani düşünürken.
Umarım. Evet.
O yüzden umuyoruz ki öyle bir şey yaşamadan güzel çekişmeli, bütün takımların işin içinde olduğu bir yarış izleyelim Avusturya'da.
İnşallah.
O zaman görüşürüz mü diyelim <laughs> Avusturya'da.
Görüşürüz diyelim. Avusturya Grand Prix'si sonrasında tekrar Padok Kulüp'te beraberiz. Hoş, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.